Nefsi müdafaa haricinde şiddetin hiçbir türü kabul edilebilir bir şey değil. Aynen öyle. Ama bugün biraz şiddetten konuşalım isterseniz. Polisiye terimde şöyle bir şey var. Tutku suçları. Tutku cinayeti. Eğer bir cinayet varsa ilk olarak bakıyorlar. Aşktan gelen tutku neticesinde işlenmiş olabilir mi bu cinayet diye. Evet, polisiyede de bile böyle bir kavram var. Geçmişte hatırlıyorum, oyunculardan biri zannediyorum, kadıncağız bir gazino patronu mu ona aşıkmış neymiş? Kadını kurşun yağmuruna tutuyor. Çok şükür kadın kurtuluyor. Adama soruyorlar neden böyle bir şey yaptın diye. Adam diyor ki çok seviyordum. Sen diyorlar manyak mısın be adam? Yani sevdiği insanı insan kurşunlar mı? Ama diyor anlamıyorsunuz diyor adam. Çok seviyordum ve ona karşı çok zayıftım ve kendimi böyle zayıf görmekten nefret ediyordum. O acıya dayanamadığım için kurşunladım onu diyor. Ne ilginç değil mi? Bir insana karşı tamamen zayıf ve çaresiz hissetmediğimizde ona kör kütük aşık olmuyoruz. Ama zayıf hissettiğimizde de kendimizden nefret ediyoruz. Çok enteresan. Aynı anda ikisi birden. Şiddet dediğimiz zaman zaten tutku da çok istemek de bir tür şiddet değil mi? Yoğunlaşma değil mi? Örneğin bir bebek gördüğümüzde ne deriz? Yiyeceğim onu, yiyeceğim deriz değil mi? İşte orada da bir tür tutku, sevmenin bir tür şiddeti var değil mi? İşin içinde şiddet olmasın ama aşk biraz böyle çelişkili bir şey işte.